Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugünkü videomda Cypher taktikleri serimize Bind haritasıyla devam edeceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar videodaki bazı taktikler genel olarak çoğu insan tarafından bilinen taktikler ve bazılarında Brush adlı bir yayıncı var, ondan öğrendim. Ee, ona da teşekkür ederim gerçekten. Ee, isterseniz hemen ilk olarak A'daki bir kameramızla başlayalım. Ee, bu arada e, çoğu insan diyecek ki Cypher A'da oynanmaz vesaire. Ee, Cypher genelde B'de oynuyorlar Bind haritasında. Evet, e, B'de çok güçlü oluyor ama A tarafında da hiç de kötü olmayan taktikleri ve e, savunma taktikleri var diyebilirim. O yüzden e, istediğiniz e, zaman burada da kullanabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar e, buraya geliyoruz Heaven'a ve buradan en uç köşeye gelmeye çalışıyoruz. Yapabildiğimiz kadar. Daha sonra arkadaşlar <clears throat> bu kamerayı bu şekilde zıplayarak atıyoruz. Bu kamera arkadaşlar size short kısmını, aynı zamanda side içini tamamen net bir şekilde görmenizi sağlayacaktır. Gerçekten de çok güzel bir kamera olduğunu düşünüyorum. Bu kamerayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar hatta böyle bir şey yapabilirsiniz. Maç başlar başlamaz, maç başladığı zaman da ilk olarak gelip bunu atıp sonra gidip B traplerinizi atabilirsiniz ama e, zamanınız kısıtlı olduğu için bunu yapamayabilirsiniz. E, ama bazı zamanlarda B'de iki kişi varsa bunu da e, kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem A içerisindeki infoyu alırsınız hem de B'deki trapleriniz sayesinde B'yi savunursunuz. E, Cypher'ın e, bu çeşit özelliklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kamerayı buraya attıktan sonra e, buradaki traplerimizi şu şekilde atabiliriz. E, tuzaklarımızı şu şekilde atabiliriz arkadaşlar. E, buradan bir tane trap atabilirsiniz ki bu trap'i kırması neden zor olacaktır? E, burayı görmeyen rakiplerinizin bu trap'i kırması için buraya gelmesi lazım. E, hatta bunu birazcık daha da yakın atabiliriz. Bu şekilde birazcık daha yaklaştırırsak, bu şekilde daha yaklaştırırsak rakiplerinizin bunu görmesi çok daha zor olacaktır. Kırması için buna takılması lazım. Veya böyle belki bunu yaparsa da zaten e, site'den infosunu alıp e, ona karşı e, savunmanızı yapabilirsiniz. <laughs> Aynı zamanda arkadaşlar burada bir tane daha böyle trap'imiz var ki bunu da şu şekilde kullanabilirsiniz. E, bu trap de gerçekten güzel. Mesela rakipleriniz genelde site'e girdiklerinde şöyle gelip buraya geçerler. Bazıları şunu yaparlar buraya geçmek için. O zaman takılırlar ve yerini belli etmiş olurlar. Şimdi arkadaşlar bu tuzağı attıktan sonra kendiniz böyle bir şey yapabilirsiniz. Şuraya bir tane tuzak atarsınız. Rakipleriniz gelip ona takıldığında siz bu tuzağı açarsınız ve buradan zaten rakibiniz gözüktüğü için bu şekilde rahatlıkla onu vurabilirsiniz. Bu tuzağı neden buraya atıyoruz? Çünkü onun rakip arkadaşlarından bazıları buraya geçmiş olabilir veya buraya geçmiş olabilir. Aynı zamanda yanında olabilir. Onların sizi fark etmemesi için yapabilirsiniz. Bunu bunun içine de atabilirsiniz tabii ki, takıldığında açarsınız. Ama buralarda adam olursa sizi burada rahatlıkla görüp vurabilirler siz adama sıktığınız anda. O yüzden bir tane de buraya tuzak atmanız sizin savunmanız için faydalı olur. Bunu yapabilirsiniz bazen.
Bunun gerçekten de iyi bir tuzak olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videonun bu bölümünde söylemek isterim ki videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü sizin like'larınız sayesinde kanalımız daha çok insana erişiyor. Onların ana sayfasında çıkıyor. Bu şekilde de kanalımız daha hızlı bir şekilde büyüyor. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen videomuza devam edelim. Bu tuzağı attıktan sonra bunun yanına bir tane böyle de tuzak ekleyebilirsiniz. Bunlar birazcık geriden saydı tutmak için, yani bir nevi rakiplerinizi yavaşlatmak için, zaman kazanmanız için, kendi takım arkadaşlarınızı beklemek için faydalı olabilir. Ama burada genellikle girdiklerinde Sage buraya wall atar veya burada smoke olur. Smoke olursa burada sizin işinize yarar. Buradan görüp vurabilirsiniz. Ama burada hamamı da korumanız gerektiği için birazcık tehlikeli olabilir. Ama yine de işinize yarayabilir bu. Hem rakipleri yavaşlatmak için. Ama burada wall olursa zaten bu duvar hiçbir şekilde şey, bu tuzak daha doğrusu hiçbir şekilde işe yaramayacaktır. Ama lambada kalırsanız maç başında rakibiniz buraya takılırsa buradaki rakibinizi e, vurmanız e, büyük bir ihtimalle mümkün olacaktır. E, aynı zamanda arkadaşlar hamamda e, şöyle bir tane trap atabilirsiniz. Bu trap de yine aynı şekilde içeriden gözükmediği için, yani bunu çıkıp böyle vurması gerektiği için rakiplerinizin e, birazcık e, iyi sayılabilir. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar e, hamam için bir tane one way kafes atabilirsiniz. One way kafes nedir diye soracak olursanız, rakiplerinizin bacaklarını görüyorsunuz bu smoke'ların sayesinde ve rakipleriniz sizi görmüyor. Onlar geçtiklerinde siz onları tarayarak öldürüyorsunuz. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi şöyle göstereyim. Buraya geliyorsunuz ama bunu atması gerçekten de zor oluyor. Maç başında birazcık zaman kaybedebilirsiniz. Bunu öğrenmeniz, ezberlemeniz çok daha iyi olur. İlk olarak şöyle yapacağız. Bu, bu bölgeye geliyoruz. Daha sonra şu tabelayı nişan alıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda sağdaki çizgiyi görüyor musunuz? Böyle göz işareti var ya, ultisinin, e, Cypher'ın ultisi olan e, göz işareti. Onun yanındaki çizgiyi de tam olarak bu şekilde tutarsanız arkadaşlar ve bunu buradan gönderirseniz tam olarak bu kafes buraya yerleşir ve bunu da açtığınızda şu şekilde göstereyim.
Kafes tetiklendi.
Aşağısı boş kalır ve rakipleriniz buradan geçtiğinde onların bacaklarını gördüğünüz halde onları buradan vurarak öldürebilirsiniz. Ama rakipleriniz buradan sizi hiçbir şekilde görmeyecektir.
Kafes tetiklendi.
O yüzden bunu kullanırsanız ve kendiniz de burada oynarsanız çok avantajlı bir duruma gelirsiniz. Aynı zamanda A'da bazı farklı kameralarda kullanabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir kamera atabilirsiniz. Şuraya. Bu kamerayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kamera sayesinde bütün side'ı görüyorsunuz. Short'taki bu köşeyi de görebilirsiniz. Sadece hamam kısmını tam olarak görmüyorsunuz. Sadece bir köşesini ve buradan side'ı geçip bomba kururlarsa da yine info alabilirsiniz bu kamera sayesinde. Aynı zamanda arkadaşlar kameranızı Heaven'a gelip buraya da yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde geliyorsunuz buraya ve buradan zıplayarak bu kamerayı buraya atıyorsunuz. Bu kamera çok yüksekte olduğu için arkadaşlar rakipleriniz buna bazen dikkat etmeyebilirler. Uzaktan da birazcık görünürlüğü azalabilir. O yüzden bu kamerayı da şu şekilde kullanabilirsiniz. Burada bize büyük gözüküyor çünkü bu bizim kamera ve üzerinde <laughs> işaretimiz var.
Ama rakipler için birazcık daha zor olacaktır görünmesi. Ama yine de e, görmeleri e, mümkün. Bu şekilde arkadaşlar Cypher'ın A kısmındaki trapleri bu şekilde. E, evet, güzel traplerimiz var ama e, dediğimiz gibi Cypher B kısmında çok daha güçlü. O yüzden e, B kısmında oynamanız Cypher'da genellikle daha iyi olabilir. O yüzden isterseniz hemen geçelim B kısmına ve B'deki kameralarımızla ve tuzaklarımızla başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Cypher'ın burada bir kamerası var. Çoğu insan tarafından bilinen bir kamera. Cypher oynayan herkes tarafından. Bunun için buraya atlıyoruz. Burada tam köşeye geliyoruz. Ucu noktaya ve bu kameramızı bu şekilde atıyoruz. Bu kamera long kısmını, aynı zamanda side kısmını gördüğünüz gibi tam olarak görüyor ve gerçekten de kullanışlı bir kamera. Bunu aynı şekilde buraya da atabilirsiniz. Ee, şuraya zıplayarak da atabilirsiniz. Ee, bu sefer birazcık daha e, görünürlüğü azalabilir ama genellikle bu kamerayı bildiği için rakipleriniz direkt buraya e, mermiyi spamladıkları için kırabiliyorlar. Ama bazıları da bilmiyor arkadaşlar. Bu kamerayı kullanabilirsiniz. E, Long'dan erken info almak için B'ye oynadıklarında gerçekten de işinize yarayabilir. Aynı zamanda burada bir tane kameramızı da şu şekilde kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bütün side'ı ve long altını, long girişine daha doğrusu görebilirsiniz. Bu da kullanışlı bir kamera. Çok yüksekte olduğu için rakipleriniz buna bazen dikkat etmeyebilirler. Bunu da kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şuradan bu kamerayı kullanabilirsiniz. Bu kamera sayesinde long girişini aynı zamanda hookah'yı tamamen görüyoruz ve infoyu hızlı bir şekilde alabiliriz. Bu kamera arkadaşlar bu şekilde kalırsa rakipleriniz long'dan yaklaştıklarını rahatlıkla görebilirsiniz. Aynı zamanda pencere içindeki rakiplerinizi görmenize fayda sağlayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar daha sonra e, hookah'nın içine gelip buradan bir tane böyle kamera atabilirsiniz. Bu kamera gerçekten de görmesi zor bir kamera. Gördüğünüz gibi şuradaki ne diyorlar bunun ismini de bilmiyorum. Arkasında saklı kalıyor ama içeriği tamamen görüyor arkadaşlar. Bunu rakiplerinizin görmesi gerçekten de çok zor. Neredeyse görünmüyor diyebiliriz. O yüzden rakipleriniz içeri girdiğinde, pencereye girdiğinde buradan rahatlıkla info alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kamera spotlarımız bu şekilde. Daha sonra geçelim isterseniz tuzaklarımıza. Tuzaklarımıza Cypher için B'de çok fazla tuzak var ve hepsini kullanabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir tane tuzak atabilirsiniz ki burada yere yapışıyor ve rakipleriniz büyük ihtimalle site içerisinde yürürken bir şekilde buna takılacaklardır. Bunu kullanabilirsiniz. Kendiniz dirsekte oynadığınızda rakipleriniz takıldığında bunun ortasına bir tane de kafes atarsınız. Mesela rakip takıldı mı bunu açtınız ve rakibi buradan hızlı bir şekilde öldürebilirsiniz. Genellikle burada smoke olduğu için sizin burada kaldığınız zaman da rakipleriniz sizi de görmeyecektir. Rakip takıldığında siz onları gördüğünüz anda bu şekilde öldürebilirsiniz. Bu kafesi bunun merkezine atarsınız ve bunu açarsanız gördüğünüz gibi çıkıntılarını rakipleriniz görmediği için bunun içerisinde takılı kalıp bunu kırmaya çalışacaklardır. Bu zaman içerisinde de siz onları öldürebilirsiniz.
Aynı zamanda arkadaşlar bu şekilde bir tane kafes atabilir, tuzak atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya yine bunun merkezine bir tane kafes atarsınız ve diğerini de demin gösterdiğimiz gibi bu şekilde buraya atabilirsiniz. Bu ikisi sayesinde site içerisine giren rakiplerinizi bu tuzaklar sayesinde yakalayabilirsiniz. Daha sonra long girişine şu şekilde bir tane tuzak atabiliriz. Ki bu da güzel bir tuzak. Buradan rakipleriniz geldiğinde genellikle şöyle gelirler. Bu zaman e, takılma ihtimalleri büyük ve bunu da burada kullanabilirsiniz. E, daha sonra arkadaşlar burada normal bir tane atabilirsiniz bu girişe. Bazen bunları değişmeniz iyi olur çünkü rakipleriniz ezberliyor sizin traplerinizi nereye attığınızı. O yüzden bunların yerinizi değişmesini, yerini değişmenizi tavsiye ederim. Daha sonra arkadaşlar burada bir tane de böyle güzel tuzağımız var. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. Bu trap buraya takılıyor. Aynı zamanda buraya rakipleriniz buradan atladığında havada takılı kalıyorlar. Ee, gerçekten de çok can sıkıcı bir şey bu. Buna takıldığım mı kırması neredeyse mümkünsüz oluyor havada. O yüzden bunu bu şekilde atabilirsiniz. Bunu atmak için e, bu pencereden atmanız gerekiyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu kullanabilirsiniz. Yanına da e, bir tane böyle atabilirsiniz. Rakipleriniz buradan atladığında bir şekilde ikisinden birine takılsınlar diye. Daha sonra arkadaşlar daha sonra e, şuradan kullanabilirsiniz. Eğer sayıyı geriden tutmak istiyorsanız aynı zamanda da bu tarafa atabilirsiniz. Genellikle bombaları bu köşelere kurdukları için gelince takılabilirler. Ee, ve aynı zamanda bunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde aynı zamanda şöyle bir şey olabilir. Aynı zamanda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kafeslerin hepsi gerçekten de, bu tuzakların hepsi gerçekten de işe yarıyor. Bir şekilde rakipleriniz bunlara takılıyor dikkatsizlik sayesinde ve zaten görünmesi çok zor bunlara. Ee, o yüzden bunların hepsini e, teker teker her round başı değişerek birisini kullanabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar aynı şeyi sürekli yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü aynı şeyi yaparsanız rakip biliyor zaten sizin buraya sürekli trap attığınızı. Zaten buraya geldiğinde bunu kırarak girecektir sayda. O yüzden her zaman farklı yere atın. Zaten çok sayıda var. Ee, içeri atmanızı, şu kanın içerisine atmanızı tavsiye etmem. Çünkü rakipler burada yavaş yürüdüğü için genellikle e, bunları görüyorlar. Ama bazen bazen e, buraya bir tane atabilirsiniz. Çünkü burada rakipleriniz genellikle böyle yavaş yürümüyorlar. Burada yavaş kalıyorlar. E, buradan sonra artık böyle hızlı bir şekilde gelip böyle oynamaya çalıştıkları için burada takılma ihtimalleri var ve siz de burada e, duvardan vesaire de onu öldürebilirsiniz siz site'dayken.
Ee, bunu da kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde bu şekilde çok fazla bir şey kalmadı. B için de taktiklerimiz bu şekilde. Atak için neler yapabilirsiniz Cypher'la? Onları da birazcık sizlere söyleyeyim. Ee, genelde Cypher'lar atakta entry fragger olarak oynayabilirler. Çünkü zaten başka yapacak bir şeyleri yok. Önden gidip rakip düşürmeye çalışabilirler. Ama arkadaşlar Cypher'ın ataktaki en büyük yapacağı en iyi işlerden birisi rakiplerin flankini, yani arkalamasını korumak. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Mesela B oynuyorsanız bir tane buraya veya buraya trap atabilirsiniz. Ki bunlar sayesinde rakipleriniz gelip bunu kırdığında sizin arkanızdan infonuz olacaktır ve arkadan rakip geliyor mu gelmiyor mu haberiniz olacak. Yani birisinin burada kalıp arka flank'i tutmasına falan gerek kalmıyor eğer Cypher oynuyorsanız. Bunu bu şekilde de atabilirsiniz. Bu birazcık yüksek oldu, özür dilerim. Şöyle bir şeydi galiba. Evet. Bunu bu şekilde de atabilirsiniz. Bu şekilde de atabilirsiniz. Normal duvara da atabilirsiniz. Bunlar sayesinde rakiplerinizin sizi arkalayıp arkalamadığını her zaman infonuz olacaktır. Veya istiyorsanız da arkadaşlar marketten, bilmiyorum yavaş oynuyorsa takımınız, bir tane kamera atıp market içini sürekli kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Bu A side için de geçerli. Mesela A'ya giriyorsanız buraya bir tane bir tane de buraya e, tuzak atarak burada gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Çünkü arkanızdan e, hiçbir şekilde korkunuz yok. Gelir, rakip geliyorsa e, haberiniz olacağını biliyorsunuz. O yüzden Cypher'ın e, bu gibi konularda gerçekten de çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Cypher taktikleri bugünlük bu kadar. Bind haritasında çektim. Split haritasında çektim. Ascent'te çektim. Ee, galiba bir tek Haven haritası kaldı. Onun için de videomuzu yakın zamanda çekerim. Onu da atarım. Ee, aynı zamanda da diğer karakterlerin taktik videolarını sürekli çekerek kanalıma yüklüyorum. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz e, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için gerçekten de çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.